Suna Story'den merhabalar. 10 günde 10 kilo verdiren alt karın yağları, göbek, basen yağları, bütün bunların hepsini giderirken bizleri de zinde tutacak, mide ve bağırsağımızı rahatlatacak harika bir tarif hazırladım. Bunun için 300 milim suyumu cezvemin içerisine aktarıyorum ve içerisine silme bir tatlı kaşığı zencefilimi ekleyip güzel bir karıştırıyorum ve ocağıma götürüp kaynamaya bırakıyorum. Kaynama esnasında ocağımı hemen kapatıp cezvemi getiriyorum. Vücudumuzu rahatlatacak, bizi zinde tutacak, aç kalmadan, herhangi bir kısıtlama yapmadan zayıflayabileceğimiz harika bir tarif. Ve şimdi suyumuz kaynadı ve bu aşamada bir tatlı kaşığı yaprak yeşil çay koyuyorum ki bu arada poşet yeşil çay da olur arkadaşlar. Bunu da ekleyip güzel bir karıştırdıktan sonra üzerine bir kapak kapatıp 10 dakika demlendiriyorum. 10 dakika demlendi, demini aldı. Şimdi bir süzgeç yardımıyla fincanımın içerisine zayıflama çayımızı boşaltıyoruz ve bir tatlı kaşığı da taze sıkılmış limon suyu ekliyoruz. Peki bunu nasıl tüketeceğiz? Bunu sabahları kahvaltıdan bir saat önce tüketiyoruz ve gün boyunca cayır cayır yağ yakıyoruz. Bunu gün içerisinde 1,5-2 litre su içmeye özen göstererek 10 gün boyunca devam ettiğinizde tüm bölgesel yağlanmalarınızdan kurtulduğunuzu göreceğiniz harika bir tarif. Hamile ve emzikli olanlar, herhangi bir kronik rahatsızlığı olanlar ve sürekli ilaç kullananlar, malzemelerden herhangi birine hassasiyeti olanlar kullanamazlar. Bunun dışında herkes kullanabilir. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.